Başkan Muhittin Böcek, Genel Sekreter Cansel Tuncer, Başkan Başdanışmanı Cem Oğuz ve Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Gürbüz ile birlikte Antalya Valisi Ersin Yazıcı'ya makamında ziyarette bulundu.
6 ay bir ayrı kaldık Antalya'mızdan. Antalya Valisi olarak sizlerin büyük desteğini gördüm. Ailem adına, şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Ziyaret ettiniz. Oğlum her zaman dedi, Sayın Valimiz her gün buradaydı. Biz de bugün hem çalışma arkadaşlarımla beraber iade-i ziyarette bulunalım dedik.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok zor bir süreç atlattınız ama gayet iyi durumdasınız. Daha da iyi olacak inşallah.
Sağ olun.
Öyle inanıyoruz.
Sağ olun.
Halkın size verdiği bir görev var. Onu yerine getirirken tabii sağlıklı ve zinde olmanız gerekiyor. Antalya'ya hizmet etmek gururuna, şerefine hep birlikte ulaşırız. Hoş seda bırakmak böyle oluyor diye değerlendiriyorum. Antalya'da bulunduğum süre içerisinde de şehrimize, hemşerilerimize hizmet etmeye birlikte gayret edeceğiz.